Mərhaba arkadaşlar, yepyeni xəbərlərlə qarşınızdayıq. Fahri Evcen ilə Burak Özçivit Almaniyanı fəthetdi. Yaxışıqlı oyunçu Burak Özçivitlə Fahri Evcen çivi. Yeni il tatilində fürsət bilib Fahri Evcenin ailəsi bulunduğu Almaniyaya getdi. Mutlu evliliklerini sanat camiasında parmakla gösterilen çiftlerden olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit, sosyal medyada ilgili takip edilen isimlerden, çift Almanya'da verdikleri pozla takipçilerini mest etti. Almanya'da ailesini ziyarete giden Fahriye Evcen'in pozları adeta beğeni yağdı. Fahriye Evcen'in peş peşe paylaştığı karelerle sosyal medyaya damga vurdu. Fahriye Evcen'in güzelliğine eşi Burak Özçivit de kayıtsız kalmadı. Burak Özçivit'in de Almanya'da verdiği pozlar eşi Fahri Evcen'i aratmadı. Tirdibir ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman adlı dizide iki sezonda Osman Bey karakterini hayat veren oyuncu kariyerinin en parlak günlerini yaşıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.